Merhaba, Amerikan endekslerinde geçtiğimiz haftadan bugüne yaşanan fiyatlamaları ve hafta sonu gündeme düşen savaş gerginliğinin yarattığı ilk fiyatlamalara göz atacağız. Geçtiğimiz haftanın ekonomik veri takviminde Fed patikasında önemli rol oynayacak olan istihdam piyasası verileri gündemdeydi. Hafta boyunca da istihdama dayalı veri setleri takip edildi. Cuma günü manşet veride beklentinin oldukça üzerinde açıklanan tarım dışı istihdam verisinde manşet veri etkisiyle endekslerde ilk tepki olarak satışla karşılaşsak da ücretler tarafında yaşanan yüzde sıfır nokta ikilik yükseliş Şubat iki bin yirmi ikiden bu yana aylık en düşük büyüme oranı olarak veri setlerinde kendine yer buldu. Nitekim veriden sonra bir Kasım Fed toplantısı için pas geçme ihtimali de daha yüksek bir oranla fiyatlandığını takip ettik. Risk algısının yükseldiği Cuma gününde tahvil piyasasındaki satışların terse dönmesiyle, alıcılı bir seyire dönmesiyle teknoloji, telekomünikasyon ve altyapı sektörleri öncülüğünde endekslerde primlenme görüldü ve S and P beş yüz endeksi yüzde bir nokta on sekiz kazançla günü tamamladı. Güçlü ve pozitif bir momentumla sonlanan hafta sonunun haftanın ardından hafta sonu yaşanan İsrail ve Filistin arasındaki çatışma risk algısını bozup bozmayacağı endişeleriyle yeni bir haftaya başladık. Emtialar da gerginliğe genel anlamda sert tepki veren varlık sınıflarından oldular. Petrol ise en sert tepkiyi veren emtia olarak pazartesi günkü fiyatlamada yaklaşık yüzde dört buçuk oranında bir primlenmeyle öne çıktı. Aslında İsrail ve Filistin'in önemli petrol üreticileri olmamalarına rağmen kısa vadede petrol fiyatlamasındaki kritik konu OPEC üyeleri olan Suudi Arabistan ve İran'ın çatışma konusunda alacağı konumdu. Wall Street Journal hafta sonu yayınladığı haberde İran'ın Hamas'a saldırısının planlanması konusunda yardımcı olduğunu haberleştirmişti. Ancak İran'dan ilk günde uzak vadelere yayılmış olan bir risk primi fiyatlaması vardı. Salı günü itibariyle uzak vadelerde normalleşen bir fiyatlama ve petrolde de yatay negatif devam eden bir fiyatlama takip etmekteyiz. Dolayısıyla pazartesi günü seansı yüzde sıfır nokta altmış üç primle sonlandıran S and P beş yüz endeksinde enerji sektörü yüzde üç buçuk primle öne çıktı. Hava yolları ise yaklaşık yüzde dört değer kaybıyla en negatif etkilenen sektör oldu. Sektörde zaten uzun süredir yakıt ve personel maliyetleri dolayısıyla sert satışlar takip etmekteydik. Nitekim geçtiğimiz hafta Citi sektör hisselerinin birçoğunda hedef fiyatlarını aşağı yönlü revize etti ve daha premium segment olan şirketler olan Delta ve United Air'da al tavsiyelerini korumaya devam etti. Dün itibariyle de bölgeye uçuş iptallerinin yapılması ve petrol tarafındaki hareketlilik sektör hisselerinin performanslarına negatif etki etti. Endekste Northrop Grumman, Lockheed Martin gibi savunma sanayi şirketleri önemli primler kaydederken Palo Alto, CrowdStrike, Zscaler gibi siber güvenlik şirketleri de pazartesi günkü seansta ciddi alımlarla karşılaştılar. Diğer sektörlere baktığımızda ise güvenli liman algısı yüksek olan altın üreticilerinde önemli bir hareket görmezken bakır tarafında pozitif bir fiyatlama izledik ham madde sektöründe. Otomotiv üreticilerinde ise sorunlar hala giderilebilmiş değil. Geçtiğimiz hafta zayıf sipariş verileri açıklayan, bazı modellerinde de fiyat indirimlerine giden Tesla, grev meselesini tam anlamıyla çözememiş olan Ford ve G M yatay fiyatlanmaya devam etmekte. Temel tüketim sektörü hisseleri ise son olarak Walmart C E O'sunun zayıflama ilaçlarının yiyecek içecek sektöründe daha az tüketime neden olduğu açıklamasının etkisiyle zor günler geçiriyor.
Yapılan araştırmalara göre her üç Amerikalı'dan biri fazla kilolu ve yüzde kırkından daha fazlası obezite hastası olduğu belirtiliyor. Sene başından bu yana da yaklaşık yüzde elli değer kazanan Eli Lilly ve Novo Nordisk şirketlerinin kilo verme ilaçlarının günlük kalori alımını yüzde on beş ile yirmi arasında azalttığı belirtiliyor. Temel tüketim sektörü bu açıklamalarının etkisiyle geçtiğimiz haftayı yüzde iki buçuk değer kaybıyla sonlandırdı. Sektöre ait son veriyi de Costco'nun aylık satış rakamlarından aldık. Gıda tarafındaki harcamalar hala dayanıklı gözükürken takdirsel tüketime dayalı ürünlerde de tüketicilerin hala ihtiyatlı davrandığını takip ettik. Bugüne döndüğümüzde ise pazartesi günü tatil dolayısıyla kapalı olan tahvil piyasasının açılmasıyla beraber A B D tahvillerinin güvenli liman görevi görerek alıcılı seyrettiğini izliyoruz ve hisse senedi endekslerine de bu durumun pozitif yansımasını beklemekteyiz. Bu hafta takip edeceğimiz ekonomik verilerde ise çarşamba günü üretici enflasyonu, Eylül ayı F E D toplantısı tutanaklarını takip edeceğiz. Perşembe günü ise tüketici enflasyonu verisi ve cuma günü ise öncü veri olarak Michigan Üniversitesi anketi verileri yayınlanacak. Endekse de teknik olarak baktığımızda cuma günü ve pazartesi günü gelen alımlarla beraber yükselen trendini korumayı başardığını görüyoruz ve iki yüz günlük hareketli ortalama üzerinde de kalmayı başardı endeks. dört bin üç yüz otuz direnç bölgesinin üzerine de attı kendini pazartesi günkü kapanış itibariyle. Kısa vadede dört bin üç yüz otuz ve dört bin üç yüz bölgelerini ve yükselen trendi takip etmeye devam ediyoruz destek olarak. Direnç olarak ise yukarıda dört bin üç yüz elli ve dört bin dört yüz bölgelerini takip etmeye devam ediyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.